Talking tactics, getting out the fact sheets, lifelong statistics.
Aa, bunu koyma, bunu koyma.
And you miss it. No, I don't mean to Sure,
Ama bunu ver. Çok güzel bir gol atacağım ve Nevzat şok olacak.
I'm just sick of it.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Şahika var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen videoda ona futbol oynamayı öğretmiştik. Bu videoda da bana meydan okudu. Penaltı challenge yapacağız. Dev topla penaltı çekişeceğiz. Diğer toplarla penaltı çekişeceğiz. Kaleye geçeceğiz. Sırayla topları kurtarmaya çalışacağız. Bayağı eğlenceli olacak.
Evet.
üç farklı challenge'ımız var ve bunun sonucunda da üç büyük ödülümüz var. Ödüllerimizi alalım tek tek.
İlk turun ödülü iPhone on bir.
iPhone on bir,
Bu benim olacak. İkinci ödülümüz saat.
saat.
Bu senin olsun.
Üçüncü ödülümüz çok büyük. Bunu ben açıklıyorum. Geri çekilmemiz gerekiyor. Üçüncü ödülümüz. Hazır mıyız?
Hazır.
Araba! Arabamız gelsin.
Can you turn the sport off? Can you turn the sport off? Can you turn the sport
Üçüncü challenge'ımızın kazananı bu güzel arabaya sahip olacak. Bak geri de gidiyor, ileri de gidiyor, sağa sola da döner.
T V makes me wanna scream. Turn the sport off.
İlk turumuzun ödülü iPhone on bir. Bu turda penaltı noktasından beşer tane atış atacağız. İlk beş bende, ikinci beş Şahika'da. Kaleye geçirdim onu. Sağa sola güzel penaltılar atacağım. Video dışında kaleciliği de öğretmiştim ona. Bayağı bir antrenman falan da yaptık. Onun için kaleyi ortalamış. Önde duruyor biraz da. Arkadaşlar ilk penaltıyı yavaşça üzerine doğru panenka atacağım. Tamamen onun şansı. <laughs> Ya! <laughs> Atlamadı köşeye. Üzerine gelen topu. İkinci penaltı. Bak bu penaltı hiçbir yerde göremezsin ha. Direkt. Direkt. Şansa bak, tam köşeye atayım dedim. İyice köşeye yanaları hedef aldım. Köşeye atmak için ya bu kadar da olmaz ya. Şans ha sendeki. Çok şanslı bir kızsın. Bu kadar şanslı olunmaz. iPhone elden gidiyor. Ama artık affetmeyeceğim. Üçüncü atış atmam lazım. Çünkü yani ikide sıfır. Ödülü kaybetmek istemiyorum ilk turdan. Kazanayım ki hem psikolojik baskı olsun. Diğer ödülleri de arabayı falan da oradan kazanırım. <laughs> Üçüncü şut. Güzel penaltı. Dördüncüyü atayım şuradan. Zaten iki tane kaçırdım yeterince. Bundan sonrasını zor kaçırırım. İki tane daha var. beşte üç yapmam lazım yani. beşte üç penaltıyı atamayacaksam ben niye top oynuyorum? Niye bir kanalım var yani?
I don't mind knowing the score.
<laughs> Ronaldo! Bundan sonrasını kaçırmam da. Son mu bu? dörtte kaç? dörtte iki. dörtte iki şu an. En azından yarı yarıya şu yüzde elli barajını geçeyim. beşte üç olsun. Çatala doğru da güzel bir golle kendimi affettirmiş olurum size. Hazır mısın?
Ya çatal olmasa da beşte üç. Güzel skor.
Şimdi bakın daha birinci golden atıyorum. Nevzat şok oluyor. Ondan sonra da ben kazanacağım zaten iPhone. Bak bak artistlik yapıyor orada bak. Geliyorum.
Gel.
<laughs> Aa, bunu koyma. Bunu koyma. Bunu koyma. <laughs> Ne olur koyma. Atacağım dedim orada artistlik yapıyor dedim. Ne olur koyma. Nevzat beni fazla küçümsüyor ama ben matematik biliyorum. Bakın açı hesabı yapacağım. Ve çok güzel bir gol atacağım ve Nevzat şok olacak. Bak bak artistlik yapıyor. Geliyorum.
Turn the sport off, can you?
<laughs>
Turn the sport off, baby, please. I'm on.
Ver topumu. Sen birinci atmış mıydın? Yok. Ben ne yapacağım? Hiçbirini kaçırmayacağım. Çok iddialı oldu. Çok iddialı oldu. <laughs> Bir iki tane belki. Hazır mısın? <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Bir tane kaçırırsam sen kazanıyorsun. Şimdi üçte bir attım. İki tane daha atacağım ki berabere kalsın, en azından bir şansım olsun. Yoksa kaybediyorum. Harika. Atıyorum. Of.
Chicken, ten pound betting to your mate on the phone that your player's got.
Böyle çatala falan atacağım da sevineceğim hani yani. Az önce inanılmaz bir gol attım. Şimdi sonuncuyu atıyorum. Atarsam uzatmalardayız. <laughs> Yapma be, korktum hakikaten, geri topumu alacağım sandım.
Can't deal with this no more. I'm gonna have to lay down the law. You can't watch sport
<laughs> Ne yapıyor da sen diyor gol!
I don't mean to diss it. I'm sure it's worth your ticket.
<laughs> Kazanayım mı?
Kurtarırsan kazanırsın al.
Kaç uzatma?
Birde birler. Kaçırdığımız an biter.
Dikkatli atma Timi.
Birde birler şu an. Kaçırdığım an biter. Ben atacağım, sen atacaksın. Kim kaçırırsa kaybetmiş olacak. Hazır.
At. Of ya.
Kaçırmam oğlum o iPhone'u. Bende o göz var mı? Onu kaybedecek göz var mı? Bende yok. Birde birler.
Geç.
Geç. Ben eldivensiz de yaparım. Eldivensiz de tutarım senin şutlarını.
Ay düşüyordum.
Çıplak elle. Ah.
Iron Man sanıyor kendini. Bak bak hareketlere bak.
Hadi vur hadi. Zaten out atacağım belli. Hadi. Hadi. <laughs> Dedim.
Ya of.
Kaptım iPhone'u. Zaten bunu kaybetseydim olmazdı. Kısa günün kârı. Ne var sırada? Sırada ne var?
Tamam.
Bir de araba.
Araba benim.
<laughs> Sıradaki challenge dev topla penaltı. Seni heyecanlandırayım mı? Bunda şansın var. Çünkü tamamen şans ve rüzgar faktörü.
Niye şansmış ya açı?
Sırada dev topla <laughs> penaltı challenge. Kaleye yine ilk sen geçiyorsun. Tamamen şans bence bu. Bunu kazanan o zaman arabayı alıyor.
Arabayı alıyor, ben alıyorum. <laughs> Gidiyorum.
Git kaleye buradan. Güzel bir tane vuracağım. Arkadaşlar dev top bayağı hafif. Dev göründüğüne bakmayın. Sağa sola kaçabilir ve rüzgar faktörü var. Rüzgara göre yön değiştirebilir. Hepsini hesap ediyorum ama.
Rüzgar buradan geliyorsa nereye atman gerekiyor? İyice buraya atacaksın.
<laughs> Kim kandırıyorsun sen? Bu da beni saf sanıyor ya.
Oh, crossbar! Crossbar!
Dev topu futbol topu sandı. Nasıl vuruyor? Üstüme kocaman böyle top geldi.
Sus, geç kaleye. bir de sıfır, sinirlendim. Kaybetmemem lazım.
Ben hiç olmasam da olur.
Şaka mı bu?
Sen takıl öyle, ben gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az önce yine ikide sıfır attım başta.
He?
Sonradan açıldı. Arap atı gibi.
Arap atayım.
Kim kazandı az önce? Şimdi takır takır üçünü atacağım. Bunlar avanstı.
Hadi bakayım.
Artistlik yaptım. Büyük konuştum. Avans falan dedim ama işin gerçeği tamamen rüzgara bağlı arkadaşlar. Umarım bunu atarım.
<laughs> Aşkım çıkayım ben zaten. Out, out, out. Ben de yeter.
Yok, çekil.
<laughs> Ne çekeyim?
Çekil, daha vuracağım.
Kayıt altında her şey.
Daha iki tane daha var. Çekil ya.
Ben nereye
Daha üç tane vurdum, git. <laughs> Çekil çekil, yok.
giderim? Hadi.
Gol! Sonunda. Sonunda yan ağlara. Müthiş gol. Demek ki bunda da ayak içi işliyormuş. Ayak içi vurmak lazımmış. beşte iki atmak için son şutum. Son.
Hadi. Geliyor, geliyor. Araba geliyor.
Seni atabileceğini mi sanıyorsun şimdi?
Evet.
beşte bir attım. Bir düşün taşın, bir mantıklı düşün.
Hı.
Nevzat beşte bir atıyorsa bir sorun vardır bunda, bir de bir düşün.
Kendisi beşte bir attı. Ben bunda tabii en az beşte dördüm var.
Allah bilir arkamdan ne diyorum. Bunları editlerken göreceğim ben hepsini.
Geliyor.
Yolla. <laughs> Ben dedim sana.
Rüzgardan. Topa ısınıyorduk. Olabilir böyle şeyler, normal. Öğrendim nasıl atacağımı ya. Gol. Anlamadı bile nasıl olduğunu, ortada duruyor.
Top böyle falsolarla gidiyor. Out gibi yukarıdan çıkacak gibi göründü gözüme. Bir anda aşağı indi, anlamadım ben bir şey.
İşte ölü yaprak öyle vuruluyor. İkide bir, ikide bir geliyor.
Üçüncü şut.
İkinci golüm geliyor. <laughs> Korkunç değil mi ama üstüne gelmesi?
Evet.
<laughs> Kocaman.
Üstüne dev gibi bir şey geliyor arasında, tutamıyorum da.
Evet. Meteor düşüyor gibi.
Bir tane atarsan zaten beni yeniyorsun. beşte bir attın. Şu an gol yememek için her şeyi yapmam lazım.
Evet, şu an oyun uzasın diye zaten böyle hareketler yapıyorum. Bir tane atacağım, bitecek.
Hadi. Üstüme vur anca. <laughs>
Tamam, artık uzatmıyoruz bu işi, bitiriyoruz burada.
O kadar iddialıyım ki arkam dönük bile kurtarırım.
Heh. Hadi.
Hadi.
Ha, kurtarırsın.
Aa.
Arabam nerede? Git arabamdan uzak dur. Arabamı ver. Arabamı ver. Çok küçük bu top ya. Şuna bak, ne güzel vuruyorduk öbürüne gelişine.
Sırada saat var. Topa geçince birden küçük oldu ha.
Benim ayağım alıştı ona. Çok küçük ya. Ay.
Bayağı küçük geldi. Saat için ilk penaltım geliyor. Az önce bakmadan vur falan gibi bir şey demiştin değil mi?
Hmm.
Vuruyorum, hazır mısın?
Bakmadan mı?
Evet.
Hadi bakayım.
Ben niye artistlik yapıyorum ki durduk yere? At köşelere maçtaki gibi.
Ne diyorsun, ne diyorsun arkamdan?
Bir şey yok, geç kale.
Ne dedin?
Seninle ilgili bir şey demedim. Her şey üstüne alınma ya. Video izleyince pişman olursun ha.
Niye?
Senin hakkında bir şey demedim. Bu arada şey fark ettim. Bütün penaltılarda ilkini kaçırdım ya. Bu nasıl bir istatistik? Çatala!
Al hadi altmış ol.
Attım zaten, altmış ol ne demek? Fileden alıyorsun topu, kalenin içinden getiriyor, diyor ki altmış ol, sanki bilerek yemiş gibi. Serdar Dursun penaltısı yapacağım arkadaşlar. Topa gelip böyle zıplıyor diye. <laughs> O penaltıyı yapacağım.
Beni mi kandıracaksın?
Geliyor.
At bakayım.
<laughs> Lan bu nasıl bir... Nasıl vuruyor lan adam? Zormuş. At. üçte bir.
Çok komikti. Yine aynısından.
Yok ya. Kaçırmamak lazım. Saat oğlum bu.
Oo!
Çatala dedim bak, güzel goller olsun diye, sırf izleyicilerimiz için güzel goller görsünler dedim. Yoksa köşelere, kenarlara ben de atmayı biliyorum.
Pilates topuna büyük falan diye laf yaptı. Normal her zaman oynadığı futbol topuna geldik. Dörtte bir atıyor bak.
Bunu artık Nevzat Özkur penaltısı yapayım normal.
Biliyordum ama oraya baktın, oraya atacağını biliyordum. <laughs> Maçtaki herkes benim kadar iyi tanıyor mu?
Maçta olsa atardım yani.
<laughs> Maçta kaçmıyordu ama.
beşte bir. Belli ki saatimiz olmayacak.
Aşkım. Pilates topuna laf yaptın. Dev top işte büyük.
Topu getir kullan. Topu getir.
Niye ya? Atan alır.
Her şeyi de biliyor ya.
Geliyor geliyor Şahika'ya saat geliyor. Ben iki tane atsam kazanıyor muyum?
Evet.
Daha dün futbol oynamaya başlamışım. Nevzat Özkur'u kanalımda yeniyorum.
Hadi kullan hadi.
Of ya, niye bu kadar uzağa gidiyor?
birde sıfır. Sen büyük konuşursan böyle olur. Bana ne, büyük konuşmayacak. Yeniyormuş. beşte beş kurtarayım da bir görsen.
Kızdın ha.
Kızdım tabii, geç kullan. Kurtardım. Kurtardım.
Kurtardın. Şimdi bir tane daha atıp işi bitiriyorum. Bu videoyu artık çok uzatmıyoruz, tamam mı? Şu güneşte yormayayım seni de. <laughs>
Kaldır bari.
Oy oy. Çok oldu.
Evet, şok oldum tabii. Nasıl avuta atıyordun hepsini, bunu nasıl attığını anlamadım. Bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir ağaca sormuşlar. Demişler ki en çok neyden korkarsın? Baltadan demiş. Sel var, yağmuru var, heyelanı var, suyu var, buyu var. Niye balta ya demiş.
Niye balta?
Kökü benden de ondan demiş. <laughs> Benim demiş abi dediğim adam demiş. Beni demiş geliyor kesiyor demiş. Anladın mı? Yani sana geçen videoda futbol oynamayı öğrettik. Geldin bizi burada kanalımızdan yenmeye çalışıyorsun. Yakışıyor mu sana?
Yenmeye çalışıyorum. Yendim.
Ya sonuç olarak hediyelere baksana, ilk hediyeleri.
İki turdan, üç turdan ikisini kazandım.
Kapattım. İşine gelmeyince kapatırım.